Kuruluş, Osman Total kategorisinde bir nokta on dokuz artış göstererek yedi kırk dokuz oran ile liderliği ele almış durumdayken A B ve A B C kategorisinde düşük düşüşler yaşayarak ilgili kategorilerde ikinci oldu. Sahipsizler dizisi Total kategorisinde yedi bin on sekiz, A B kategorisinde üç otuz dokuz ve A B C'de dört nokta kırk dört reyting sonuçlarına ulaşarak dizi kategorisinde ikinci oldu. Leyla dizisi Total kategorisinde beş elli sekiz reyting, A B kategorisinde altı on altı reyting ve A B C birde altı elli bir reyting sonuçlarına ulaşarak dizi kategorisinde düşüşler yaşadı. Sandık Kokusu dizisi Total kategorisinde üç otuz altı reyting, A B kategorisinde üç otuz sekiz reyting ve A B C bir kategorisinde üç altmış sekiz reyting sonuçlarına ulaşarak haftalık dizi reytingleri sıralarında riskli gruba yerleşti. Gelin dizisi Total kategorisinde iki doksan dokuz, A B kategorisinde bir otuz ve A B C bir kategorisinde bir altmış yedi reyting oranlarına ulaştı. Annem Ankara dizisi henüz yeni bir dizi olmasına rağmen hedeflenen reytinglerin çok altında kalarak totalde iki yetmiş, A B üç kırk dokuz ve A B C bir ile üç kırk reyting sonuçları ile düşüşüne düşüş kattı. Kanal yedi ekranlarında yayınlanan günlük diziler ise reyting sıralarında yerlerini aldı.